Merhaba arkadaşlar, ben Şevket Hoca, yeni bir derste yine karşınızdayım. Bugünkü dersimiz akımın manyetik etkisi ve sığaçlarla ilgili arkadaşlar. Öğrencilerimizden gelen birkaç tane soruyu sizle birlikte çözmek istedim. Bir haftalık süredir biz video atmadık. Çok yoğun bir süreçte geçiyoruz. Bunu belirtmek istiyorum. Ama denemeler ve manyetizmanın geri kalan kısmı hazırlanıyor. En kısa sürede hepsini yükleyeceğim. Takipte kalın. Yani bütün manyetizmayı ne yapacağız? Yüklemeye çalışacağım ki yükleyeceğim yani sınava kadar hem 11. sınıflar için hem de sınava giren arkadaşlarımız için kesinlikle tüm konular gelecektir. Hiç şüpheniz olmasın. Öyleyse başlayalım bakalım hangi soruları göndermişler, birlikte çözmeye çalışalım. Birinci sorumuz şöyle bir şey. 3 tane telimiz var. KLM tellerinde birbirine paralel olan teller. İK akımı, İL akımı ve İM akımı şekildeki gibidir diyor. KLM telleri birbirine paraleldir. K teline etki eden bileşke kuvvet 0 ise verilenlerde hangileri doğrudur? Şimdi gençler, K teline etki eden bileşke kuvvet istediğinde biz şunu bileceğiz. Eğer akımlar zıt yönlüyse ne yapacaktır? Birbirini itecektir. Bu kim? FL denilen bir ifade. M ile K'nın akımı aynı yönde olduğu için bunlar da birbirini ne yapmak zorundadır? Çekmek zorundadır. O zaman bu da FM denilen bir ifade. K'ya etki eden bileşke kuvvetimiz 0 olduğuna göre FL ile FM değeri birbirine ne olacak? Eşit olacak. FL'nin değerini yazdığımda 2 tane K çarpı İK çarpı İL bölü D1 kadar eşittir. FM'nin değerini yazdığımda 2 tane K çarpı İK çarpı İM bölü ne kadar olacak? D2 kadar olmuş olacaktır. Peki biz bunlara baktığımızda hemen sadeleştirme işlemleri yapıyorum. İK'lar da gidiyor. Şunu çok iyi biliyorum. Hatta burayı ben yanlış yazdım. D1 artı D2 ifadesi olacaktır. Öyleyse İM'nin kesinlikle kimden büyük olduğunu görüyorum? İL'den büyük olduğunu görüyorum. K bunlardan büyük küçük olabilir. Net bir şey söyleyemiyorum. İM kesinlikle İL'den büyüktür. Doğru. D1 D2 arasında net bir ifade yok. O zaman benim cevabım ne olacaktır? Yalnız 2 ifadesi olmuş olur. Cevabımız yalnız 2 olacaktır. Peki ikinci soruyla devam ediyorum. İkinci soru. Şöyle bir tane sorumuz var. Ne diyor? Sonsuz uzun T telinden elektrik akımı geçerken X, Y, Z noktalarında BX, BY, BZ T teli T üstü konuma taşınırsa hangi alanın şiddeti azalır şeklinde bir tane sorumuz var. Peki hemen bakıyorum.
Şimdi gençler I akımı buradan geçtiğinde baş parmak akımı gösterdiğinde dört parmak nereye gösteriyor? Manyetik alanı gösteriyor. Burada manyetik alan içeri doğru, burada manyetik alan içeri doğru, burada manyetik alan nedir? Nokta şeklindedir. Mesela bu manyetik alanın değeri 2 tane K çarpı I bölü D kadar. Şu manyetik alanın değeri 2 tane K çarpı I bölü kaç tane D kadar? 3 tane D kadar. Şuranın manyetik alanı yine 2 tane K çarpı I bölü D kadar. Buradan buraya getirdiğimizde, yani teli bu noktaya getirdiğimizde yine Y noktası buraya eşit uzaklıkta mı? Evet. O zaman BY denilen ifade ne olmaz? Değişmez yorumunu yapabiliriz. Z'ye baktığımda yakınlaştığından dolayı BZ değerimiz ne olur? Artar. X'e baktığımda X'ten uzaklaştığından dolayı BX ifadesi de azalır şeklinde bir yorum olacak. Hangisi azalır demiş, cevabımız ne olacaktır? Yalnız X ifadesi olmuş olur. Üçüncü sorumuz yine bir arkadaşımızın göndermiş olduğu bir sorudur. Birlikte bir çözelim bununla. R ve 4R yarıçaplı ortak merkezi çemberlerden zıt yönde eşit şiddetinde akım geçince merkezde B 0 oluyor. Yani merkezde manyetik alan ne oluyor? 0 oluyor. Peki merkezde manyetik alana baktığımda X'in 4 parmak dönme yönünü gösterdiğinde baş parmak yukarı doğru olduğundan dolayı A şurası ne olacak? Bx olacak. Y'de de tam tersine şöyle döndüğü için Y'de içeri doğru BY denilen ifade olacak. Ve ikisi eşit büyüklükte olmalı ki merkezdeki manyetik alan değerimiz 0 olsun. Peki X'in değerine baktığımda 2 tane pi çarpı K çarpı I bölü bir tane R olmayacak mı? Bir katlı dediği için 1 ile çarpıyorum. BY'nin de bu değere eşit olması gerekmez mi? Gerekir tabii ki. Öyleyse yapalım. Hemen 2 tane pi çarpı K çarpı I bölü kaç tane R? 4 tane R çarpı N diyorum. Yani kalınlık ifadesi. Bunlar birbirine eşit olacaksa n'imizin değeri ne olması lazım? 4. Yani 4 katlı olursa arkadaşlar cevabımız doğru çıkmış olacak. 0 olmuş olacaktır. Dördüncü soru şöyle bir soru. Sayfa düzleminden dışarıya doğru IX akımı var. İçeriye doğru IY akımı var ve bu noktada oluşturmuş oldukları manyetik alan şekildeki gibi ise X bölü Y kaçtır diyor. Hemen zaman kaybetmeden bileşenlerine ayırıyorum. 0,8 tane B kosinüs değeridir. Şurası da 0,6 tane B sin değeridir. Ve ben bunu ne yaptım? Sildim gitti. Doğru mudur? Doğru. Peki bakalım neler yapacağız. Şimdi akım baş parmak akımı gösterdiğinde 4 parmak dönme nokta, yani hangi noktayı istiyorsa o noktada bir 90 derece indirdiğimizde işte bu kime ait olacaktır? Bu IY'ye ait olacaktır. Burada da haliyle yukarı yönde gittiğinden dolayı bu da kime IX'e eşit olmuş olur. Öyleyse 2 tane K çarpı IX bölü bir tane D eşittir 0,6 tane B. 2 tane K çarpı IY bölü aradaki mesafe 2D eşittir 0,8 tane B. Gerisi tamamen oran orantıdır yine. Şunlar gider. Şu da şunu götürür. 2 tane IX bölü bir tane IY eşittir 3 bölü 4 mü? Evet. O zaman IX bölü IY denilen ifade eşit olacak. 3 bölü 8 ifadesi çıkmış olur. Doğru mudur? Doğru. Beşinci soruyu şöyle sorduk. Ben biraz değiştirdim. Ufak dokunuşlar var tabii ki. Hangilerinin yönü doğru çizilmiştir? Şimdi bunlar X, Y düzleminde şu ifadeler. Buraya baktığımda yine dört parmağım dönme yönünü gösterdiğinde baş parmak yukarı doğru olacaktır. O zaman bu tamamen ne olmuş olur? Doğru olmuş olur. Çünkü bu sayfa düzlemine bu şekilde paralelse dışarıya doğru. Yani bunu X'e artı Y yönünde olduğunu göstergesidir diyebilirim. Şuraya baktığımda bu bunun tam tersidir. Bu böyle dönecektir. Yani bunun yönü bu şekilde değil, aşağı yönde olmuş olsaydı doğru olmuş olacaktı. Şuna baktığımda dört parmağım altta böyle dönünce baş parmak normal şartlarda şu tarafı gösteriyor. O zaman bu da yanlış çizilmiştir. Doğru olan hangisidir? Yalnız bir ifadesi doğru çizilmiştir yorumunu yapabiliyorum. Altıncı soruyla devam. Yine bu soru da çok fazla geldi. Şöyle diyor, buna benzer yani. X, Y, Z noktalarına pusula bırakılırsa nasıl dengede kalır? Şimdi gençler bunun bir üretece bağlı olduğunu varsayıyorum. Akım geçmiş zaten şu şekilde. Akım üstten gidiyorsa dört parmağınız bobini avuçlayacak şekilde tutulduğunda şu tarafa doğru bir ne oluşmuş olacaktır? Bir manyetik alan oluşmuş olur. Manyetik alanımızın çıktığı yer N kutbudur. Giriş yaptığı yerde nedir? S kutbudur. Peki bunu bir mıknatıs olarak düşüneceğiz. Yani şöyle bir tane mıknatıs oldu. N kutbu, S kutbu. Şurası X mi? Şurası Y. Şurası da ne oldu? Z denilen bir ifade. Hemen işlemi yapıyorum. Buradan gençler her zaman N kutbu varmış gibi işlemi yaptığınızda bu tarafa doğru şöyle bir manyetik alan oluşacak. Böyle bir manyetik alan oluşuyorsa siz buraya pusula iğnesini bıraktığınızda çıkış yeri neresi olacak? N olacak. Burası S olacak. Bu böyle durur. Şuraya baktığında N kutbu kendine doğru çeker mi? Çeker. Çünkü her zaman burada N kutbu varmış gibi düşüneceğiz. Öyleyse şu ifadeyi kullanabilirim. Burada da bir pusula iğnesini bıraktığımızda şu şekilde bir pusula çizelim. Çıkış yeri neresi olacak? N. Burası ne olacak? S ifadesi. Şuna baktım. N N'i ne yapar? İter.
Sn'i ne yapar? Çeker. Burada bir N olduğunu yine varsayıyorum. Bir böyle, bir böyle. O zaman bunların bileşkesini aldığımda manyetik alan bu tarafa doğru değil mi? Evet. Bu tarafa doğruysa Allah için siz söyleyin ya. Burada bir tane pusula iğnesini bıraktığımızda pusula iğnesi şöyle olacaktır. Çıkış neresi olacak? N'de. O zaman N ve S şeklinde olmuş olur. Bunu da bu şekilde incelemiş olacağız. Yedinci soru bir sığaç sorusudur. Bu da çok fazla geldi. Bir sığaç pil ile yükleniyor. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi pil ile yüklendiğinde buralar artı ile yükleniyordu. Buralar eksi ile yükleniyordu. Videolarımızda var daha konu anlatımda. Artı Q kadar eksi Q kadar yükümüz depolanıyordu. Sığaçta levhaların toplam yükü sıfırdır. Toplam yük daima sıfır gençler. Çünkü her iki levhadaki yüklerin toplamını alıyorsunuz sıfır. Ama levhalarda biriken yük istediğinde bir tane Q kadar olduğunu söylemeniz yeterliydi. Peki sığacın levhaları arasındaki elektrik alan sıfırdır. Doğru mu sizce? Bence değil. Durduğum bir su içtim bu arada. Elektrik alan neydi? Her zaman artıdan eksiye doğru şu tarafa doğru gidiyordu. Yani V bölü D denilen bir ifade. Her türlü bir elektrik alan var. Bu ifade gider. Birincisi zaten doğruydu. Sığaç sisteminde elektriksel potansiyel enerji depolanmıştır. Eğer yükü depoluyorsa, ne kadar yük depoluyorsa o kadar potansiyel enerji depolanmıştır diyebiliriz. Yani benim cevabım ne olacaktır? 1 ve 3 ifadeleri doğru olmuş olur. 8. soru ve toplamda 9 tane sorumuz olacak. Bunlar tekrar ediyorum. Bu süreçte öğrencilerimizin çok fazla soru gönderdiği bir süreçtir. Bunlar arasında daha çok gelen soruları bir dedim derleyeyim. Hem arkadaşlarla da paylaşmış olayım. Ama konularımızın devamı gelecektir. En son biz sığaçları yükledik. Ondan sonra tabii ki ne gelecektir? Manyetik alan, manyetik kuvvet, indüksiyon, EMK'ları, öz indüksiyon, akım, bunları göreceğiz ve en sonunda alternatif akımı yükleyeceğim. Bilginiz olsun yani. Anahtar açık iken sığaçta depolanan yük Q ve sığacın uçları arasındaki potansiyel fark V'dir. Anahtar kapatıldığında sığacın son durumundaki yük ve potansiyel nasıl değişir? Biz şunu biliyoruz sanki diye düşünüyorum da. Eğer benim sığacım dolarsa, bu dolarsa bu ne oluyordu? Sonsuz dirençli oluyordu. Sonsuz dirençli. Kime karşı? Üretece karşı. Sonsuz dirençli ise ben burayı kapatsam dahi akım buradan geçemeyecektir. Zaten yükleyebildiği kadar yüklemiş mi? Evet. O zaman kusura bakmasın. Ne yüküm değişir gençler ne de kim değişir? Sığaçların uçları arasındaki potansiyel. Her ikisi de değişmez şeklinde bir ifademiz olacak diyeceğiz.
Ve son ifademiz 9. soru. Onu da şöyle yazdım. Yine sığaçlarla ilgili öncülü bir soru. Daha çok çok yorum sorusuna içerikli, yani fazla bir karşımıza çıkan bir soruyu bir türlü toparlayamadık bu arada. Sığacı C olan bir kondansatörün sığasını 4C yapmak için. Şimdi sığaçla ilgili bir ifademiz vardı. İki tane paralel levha vardı şu şekilde. Hatırlıyor musunuz? Hatırlamıyorsanız lütfen hemen bir önceki videoyu ne yapıyorsunuz? İzliyorsunuz. Yoksa sıkıntı olacaktır. Epsilon 0. Biz ne diyorduk? C denilen ifade epsilon 0 çarpı A bölü D. Kesinlikle sığaç bunların dışında herhangi bir ifade ile ne olmaz? Değişmeyecektir. Öyleyse bir bakalım. Levhalar arası uzaklık yarıya indirilmelidir. Levhalar arasındaki uzaklık yarıya indirilirse sığaç 2 katına çıkar. 4 katına çıkmaz. Levhaların yüzey alanı 2 katına çıkar. Ha, bunlar hangileri birlikte yapılmalı? Yoksa hiçbir şekilde olmaz. Doğrudur. O zaman bu 1 olabilir. Bir kalsın yani en azından. Levhaların yüzey alanı 2 katına çıkarmak. Bu da olur. Niye? C üstü dediğimiz ifade epsilon 0 çarpı 2 tane A bölü D bölü 2 dediğimizde düzenliyorum. Epsilon 0 A çarpı 4 bölü ne olacak? D denilen bir ifade. Zaten buraya biz ne diyebiliyoruz? Bir tane C, 4 kere C. O zaman C üstü 4 tane C olmaz mı? Olur. Şu ikisini birlikte kullanırsak tabii ki olacaktır. Devrenin potansiyeli 4 katına çıkarmak. Potansiyele bağlı değildir. Potansiyeli 4 katına çıkıyorsanız kim 4 katına çıkmış olacaktır? Tabii ki yükümüz 4 katına çıkmış olacak. Sığaç potansiyele bağlı olarak değişmeyecektir söyleyeceğiz. Sorularda eğer hangileri tek başına uygulanır demiyorsa birlikte almak zorundayız. Bunu da söyleyeyim. O zaman sorularımızın sonuna geldik. Umarım size faydalı olmuştur. Ve lütfen izlemeye devam edin. Konuların geri kalanı ve denemelerimiz devam edecek, yüklenecektir. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.